Ee, geçen hafta e, çok iyi bir sonuçla Buksaçspor deplasmanda yenildi. Zorlu Ankara deplasmanında güzel bir üç puan alındı.
Evet.
Bu da Kırklarelispor'un ilk galibiyetiydi bu sezonki. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
İlk galibiyetimizi aldık. Bu deplasman galibiyeti olarak ilk galibiyetimizdi. Şimdi hedefimiz iç saha galibiyetimizde kendi seyircimizin önünde ilk galibiyetimizi almak. Bu doğrultuda bu çalışmalara başladık. İnşallah bu doğrultuda da e, galibiyeti alarak e, mutlu bir şekilde lige devam etmek istiyoruz. Tabii gidişatımız bir an önce buradan, hedefimiz bir an önce buralardan, alt sıralardan kurtulmak. Tek düşüncemiz bu. Onun için bir an önce de bu bir devamlılığı yakalayarak, yani kısacası bir depar lazım bize.